Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri bugün ve yarın Marmaris'te olacak arkadaşlar. Anlaşılan bizleri yine muhteşem sahneler bekliyor. Marmaris çekimlerinden gelen ilk kamera arkası görüntüleri sizlere paylaşıyoruz. Onu da belirtelim ki Marmaris'teki çekimlerde Seyran Ferit, Kaya, Suna ve Asuman karakteri olacak. Tabii ki tüm detaylardan sizlere haberdar edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.